Arkadaşlar, Audi Doktoru'na hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemedim, kusura bakmayın. Bugün K04-64 Turbo ile ilgili bütün size detaylı bilgiler vereceğim. K04-64 arkadaşlar 1.8 TFSI ve 2.0 TFSI araçların üzerinde bulunan K03 veya K03S'in bir üst model turbosudur arkadaşlar. Biraz daha büyüktür. İşte maksimum 360 beygire kadar güç alabileceğiniz ve günlük kullanıma çok uygun, keyifli bir turbodur. Şimdi K04 turbo öncesi, K04-64 turbo taktırmadan önce aracınızın kronik sorunlarını mutlaka tamir edin tavsiyesi vermek zorundayım. Kronik sorunları varsa motorunuzun, bunlar işte ne olabilir? Bir önceki videolarımızda konuşmuştuk. Kronik sorunları tamir edilmişse veya yoksa K04-64 gönül rahatlığı takabilirsiniz. Ama eğer kronik sorunları varsa aracınızın kesinlikle K04-64'e geçmeyin. Çünkü çok büyük size maliyetler çıkartacaktır problem olarak. Modifiyeden önce, K04-64'ten önce rektifiye yaptırmak zorunda mısınız? Yani bu basacağınız basınca bağlı. Bir bara kadar stok motorla kullanabilirsiniz. Ama bir barın üstünde kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Tabii ki 1.1, 1.2, 1.3, 1.5, 1.6'ya kadar basan kişiler var. Ama 2 ay sonra, 3 ay sonra piston kolu kırdığı zaman 200 bin lira gibi bir maliyet çıkacak. O zaman da çok pişman olacaklardır bunu yapanlar. Yani biz K04-64'ü genelde bir bara kadar stok motorda öneriyoruz. Üstü gerçekten tehlikeli. Çünkü biliyorsunuz bu motor 1.8 ve 2.0 piston kolları zayıf, belli bir güce kadar dayanıklı. O yüzden de stok motorda çok fazla açmamayı öneriyoruz. Forget piston ve piston kolu şart mı? Yani ben işte rektifiye yaptırayım, forget piston ve piston kolu taktırayım, İşte uzun süre 200 bin kilometre bineyim derseniz tabii ki yaptırın. Tabii ve şöyle ki bir barın üstünde güç istiyorsanız, yani bir bara kadar atıyorum 280 beygir aldınız. Yani ben 300 üstü beygir istiyorum. Yani bu K0464'ün tam gücünü kullanmak istiyorum derseniz tabii ki forget piston ve piston kolu şart.
Yağ yakıyorsa modifiye yaptırmam sakıncalı olur mu? Tabii olabiliyor. Yani biz zaten yağ yakan araca modifiye yaptırmayı kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Daha önceki videolarda da bununla alakalı birçok bilgi verdik. Bu bilgilerden yararlanıp yağ yakma sorunlarını çözebilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer soru da hangi şanzıman modifiye açık? İşte multitronik aracım var. İşte K04-64 taktırmak istiyorum. Ya da multitronik aracım var. Yazılım yaptırmak istiyorum. Arkadaşlar multitronik şanzıman CVT kesinlikle modifiye açık bir şanzıman değil. Hatta stok kullandığınız takdirde bile size çok ciddi problemler çıkartacak bir şanzıman. Şöyle söyleyeyim. Zaten ikinci el aldığımız için genelde araçları 150 bin kilometre, 160 bin kilometre zaten multitroniklerin artık böyle yani ha bozuldu ha bozulacak derece kilometrelerde olduğu için bir de üzerine yazılım yaptırıyorsunuz ya da büyük turbo takıyorsunuz. Zaten büyük turboda multitronik asla kaldırmaz. Yazılımda bile çok büyük sıkıntılar çıkartır size ki tamiri de şu an 45-50 bin lira civarı. O yüzden multitronik aracınız varsa kesinlikle stok kullanın. Manuel şanzıman veya S-Tronic şanzıman araca sahipseniz bunlar modifiyeye açık şanzımanlar arkadaşlar. S-Tronic'in de kendi içerisinde tabii ki kronik sorunları var ama araç düzgün bir araçsa, çok zorlanmamışsa, yani sürekli işte F1 kalkışı yapılmamışsa, şanzıman çok yorulmamışsa, sağlıklı çalışıyorsa da çok rahat iki şanzımanda K04-64 takabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey arkadaşlar. Bu S-Tronic ve manuel şanzıman ikisi de yani manuel şanzımanda baskı balatayı daha performanslı değiştirebilirsiniz. S-Tronic'te de alakalı performanslı parçaları var. Onları da taktığınız zaman daha üst turboya da geçebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ama Multitronic kesinlikle ama kesinlikle hiçbir şeye uygun değil arkadaşlar. Şimdi K04-64 Turbo'nun burada gördüğünüz fabrika çıkışlı Golf R'daki olan turbo. Bu da 1.8 ve 2.0 TFS'ler için özel üretilmiş olan K04-64. Aradaki farkı görüyorsunuz. Bunlar çıkışlar arkadaşlar. Downpipe çıkışlarında downpipe'e giden çıkışlar burada gördüğünüz gibi büyük. Bu da küçük. Genelde şöyle bir yanılgı oluyor. İşte K04-64 satılık diye gidiyor arkadaş. Mesela şunu alıyor. Orijinal parça. Borgwarner. Ama aracını takmak istediği zaman Ne oluyor? Tam motora oturmuyor. Şu büyük olduğu için. Ne oluyor işte? Bunu kesmek zorunda kalıyor. Bir sürü işlem yaptırmak zorunda kalıyor falan. Çok büyük sıkıntılar yaşıyor. O yüzden aracınız K04-64 alırken şu parçaya mutlaka bakın alırken. Yani bu kafalı küçük mü büyük mü? Küçük ise aracınıza kesinlikle uyuyor arkadaşlar. Burada DV'nin takıldığı yer. Burada da yok biliyorsunuz. Bunların DV'si farklı yerde oluyor. Yani buna dikkat edersiniz alırken o zaman sıkıntı yaşamazsınız. Bazı arkadaşlar gidip bu turboyu alıyor yanlışlıkla. K04-64 diye. Ondan sonra takarken takılmıyor motora ve problem yaşıyor. Alınabilecek güçlerde de arkadaşlar 1.5 barda 280, 1.8'de de 320 gibi bir güç alıyorsunuz. Tabi bunlar motorun sağlığına göre, işte yazılımcınızın fakir mi çalıştırıyor, zengin mi çalıştırıyor, avansına göre çok değişen şeyler. 98 oktanda da 1.5 barda 310, 1.8'de de 340 falan görebiliyorsunuz. Ama bu K04'ün maksimum alacağınız güç etanolde işte 360, 365, yani belki 370, 375 de olabilir, 380 de olabilir belki. O motorunuzun kompresör oranının ne kadar sağlıklı olduğuna bağlı. Ama yani maksimum genelde bu güç alınıyor. Bunun daha üstü K04-64'te yok. Mesela bazı satılık ilanlara bakıyoruz. İşte sadece yazılımı <coughs> pardon 300 beygir alındığını iddia eden insanlar var. Stok turboyla. Bu yani imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Yani bu tip satılık olan araçlara kesinlikle itibar etmeyin. Yani stok K03 ile sadece yazılımla 300 beygir alması imkansız. Yani bu turbo K03'e göre daha büyük bir turbo. Bu bile yani 1.8 barda 340'ı zar zor alıyor. Yani sadece yazılımla K03'ten 300 beygir nasıl alabilirsin arkadaş? Yani imkansız gibi bir şey. O yüzden bu tip satılan araçlara çok itibar etmeyin. Öyle bir şey yok. Yani onu söyledim arkadaşlar. Ve bazı yazılım firmaları da işte sadece yazılımla 280-300 beygir alıyoruz falan diyorsa da bu yazılımcıdan kesinlikle uzak durun arkadaşlar. Şöyle yapabilir. Avansı açar 1.1'e kadar zengin çalıştırır. Belki 280 alırsınız ama 3 ay sonra da pistonu erittiğiniz zaman o zaman 200 bin lira gibi size bir masraf çıkartır. Buna dikkat edin arkadaşlar.
Şimdi K04-64 modifiye ile taktırmamız gereken parçalar neler? Şimdi bir kere kesinlikle downpipe yaptırmak zorundayız. Hem motor sağlığı için hem de turbo sağlığı için. Bu şart. İkincisi komple egzoz sistemi yaptırmak zorundayız. 76 ve üstü boru olacak şekilde komple yaptırmak zorundayız ve kesinlikle orijinal egzoz sisteminde direkt downpipe'tan ve son susturucuya kadar, ki son susturucu da genelde iptal ediyorlar. Ve Varex egzoz takılıyor. Varex egzoz takılırken de şuna dikkat edin. Şimdi 1.6 turbo için Varex var. 1.8 için var. 2.0 için olan var. Yani her Varex egzoz bu araca olmuyor arkadaşlar. Yani basınç kaybı yaşıyorsunuz. Ve egzoz rahat çalışmadığı için güç kaybı da yaşıyorsunuz. Turboyu da zorluyor. O yüzden Varex sistemi taktırırken mutlaka büyük tip olandan taktırın derim arkadaşlar. Diğer bir konu da intercooler. Genelde çok yanlış bilgiler oluyor internette. İşte 12 litre taktım, 14 litre taktım. Yani zaten alabileceğiniz güç maksimum 360 beygir olduğu için bu turboyla minimum 8 ve 10 litre arası ideal. Hatta en ideali 10 litre intercooler arkadaşlar. 10 litre üstü size turbo lagı olarak geri dönecek. Hiçbir katkısı olmayacak. Hatta zarar olacak. Sürekli turbonuz laga girecek. O yüzden 10 litre çok ideal bir intercooler arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Intercooler'larda markalar da var. Ya da custom da yaptırabilirsiniz. Yani çok böyle büyük markalara çok büyük paralar istiyorlar. Yani bir intercooler 15 milyar istiyorlar. Yani almak zorunda mısınız? Değilsiniz. Custom da yaptırabilirsiniz. Sanayide. Çok güzel ustalar var işini bilen. Çok güzel de 3 katı 4 katı daha uyguna custom intercooler yaptırabiliyorsunuz. Orijinal genelde 5,5 litre 6 litre falan çıkıyor üzerinden intercooler. Bazılarında 5,5, bazılarında 6. 10 litre çok ideal oluyor arkadaşlar. Bu turboda 1.6 bar ve üstü için mutlaka S3 enjektörü taktırmak zorundasınız. 1.5'e kadar stok enjektörleriniz kurtarıyor. Tabi bu hangi motor için geçerli? 2.0 TFS için geçerli. 1.8 TFS'yi de biz S3 enjektörü öneriyoruz arkadaşlar. Onu da belirteyim. 1 bar üstü içinde kesinlikle ön benzin pompası şart arkadaşlar. Yani şimdi ben bakıyorum mesela işte K04-64 takmış. Enjektör de takmamış. Ön benzin pompası da daha performans onu değiştirmemiş.
Çünkü neden? Ön benzin pompası şu anki performans olanın güncel fiyatı 12.000 lira, 13.000 lira. O parayı vermek istemiyor. Enjektör de çok pahalı. İkisini taktırmıyor. Ama 1,5 bar basıyor. Ondan sonra ne oluyor biliyor musunuz? Fakir çalışıyor araba. Misfire yapıyor. Yani düşünün. Tam gazla gidiyorsunuz. Benzin pompası yetiştiremiyor. Enjektör yetiştiremiyor. Ondan sonra fakire düşüyor araba. Misfire yapmaya başlıyor. Böyle böyle en sonunda motoru kırıyorsunuz. Yani şu çok önemli bir parça. Hadi 1,5 bara kadar stok enjektörü çok rahat idare edebilirsiniz. Zaten şöyle, şu iki parça sizin yazılımcınız iyiyse log alıp çıktığınız için, log almaya çıktığınızda zaten aracın fakir mi zengin mi çalıştığını zaten logda görecek ve size söyleyecek. Diyecek ki zaten biz limite geldik. 1,5 barda artık fakire düşüyor araba. Hani ya enjektörü değiştireceksiniz ya da belli bir seviyede kalacaksınız. Aynı şekilde ön benzin pompası için de geçerli. İkisi çok önemli parçalar arkadaşlar. Bunu lütfen atlamayın. Yani aracınızın sağlığı için. Tabii biraz pahalı parçalar ama olmazsa olmazı. Zaten güç, yani bu 300 ve üstü güçleri elde etmek istiyorsanız şu ikisini zaten almak zorundasınız. Diğer bir parça da turbo basınç valvi, device valve dediğimiz şu parça. GFB kullanıyorum ben genelde. Kendi aracımda da, arkadaşlarımın araçlarında da. GFB şu an 4-5 bin civarı herhalde. Bu da olmazsa olmazı çünkü orijinal kaldırmıyor arkadaşlar. O yüzden K04-64'te bunu taktırmak zorundasınız. Bunu da çok kişi bilmiyor. Bu da basıncı yöneten bir valve. Hem turbo sağlığı için hem motor için. Bunu yaptırmak zorundasınız. Bir de basınç valve borusu var. Bu da Golf R'ın orijinal parçasıdır. Bu performansı parçadır. Bunu bunun üstüne takıyorsunuz. Ama eğer şunu alırsanız, yani şunu alırsanız bunun üstüne takıyorsunuz. Ama orijinal Golf R turbosu aldıysanız da şu boruyu almak zorundasınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Diğer bir parça ise metanol kit. Arkadaşlar zaten dediğim gibi benzin kalitesi çok düşük olduğu için ülkemizde metanol kit taktırmak zorundasınız. Hem motor sağlığı hem turbo sağlığı hem de aracınız avansı iyi olması için ve istediğiniz güçlere ulaşabilmeniz için metanol kit taktırmak zorundasınız. Metanol kitte de çok değişken ama genelde %50-50 öneriyorlar. %50 su ve bu su dediğim içilebilen bir su olmalı. Kireçli olmamalı. %50 de metanol koyabilirsiniz.
<clears throat> İki tane ünlü marka var. Biri Bosporus, biri de AIM. Ben kendi aracımda Bosporus kullandım, yeni versiyonunu. Çok da memnunum. AIM'in eski versiyonunu kullanmayın. Problem yaratıyor. Alacaksanız da AIM'in en son çıkan güncel modelini alın. Diğer bir konu tabii ki yazılım. Yani hazır yazılım yapan firmalardan uzak durun. Yani şöyle K04-64 taktınız, gittiniz yazılımcıya, yazılımı yaptı, verdi, anahtarı teslim etti. Tamam. Böyle bir yazılımcıdan kesinlikle uzak durun. Çünkü her arabanın, her motorun sağlığı, kompresyon oranı, çalışma sistemi aynı ama o motorun, her motorun kendine göre performansı var. Yani şöyle söyleyeyim. Bazı motorların kompresörü düşük, bazılarının iyi durumda. O yüzden yazılımcınız direkt yazılımı yaptım, şöyle bir çıktım, iki tur attım, geldim, tamam her şey süper dediyse çok büyük problem <laughs> yaşarsınız. Çünkü her arabanın dediğim gibi motorun karakteri farklı olduğu için yazılımcınız yani 5-10 defa teste çıkması gerekiyor. Yani teste çıkıp siz mi çıkar, sizsiz mi çıkar bilemem. Ama genelde mesela aracın sahibiye çıkılıyor. Ve işte bas dediğimiz zaman basılıyor ve biz de o logları alıyoruz. O loglar üzerinden tekrar bir avans yapılıyor. Tekrar bir avans. Bunu 5-10 defa tekrarlıyoruz ki en iyi avansı yakalayabilmek için. Yani şimdi loga çıkmayıp şöyle iki tur atıp tamam abi senin yazılımın oldu deyip de yazılımcınız arabayı teslim ediyorsa o yazılımcıdan uzak durun. Çünkü dediğim gibi yani en az 10 defa ayar yapılması gerekiyor. İşte basınç ayarı, basıncın dışında boost'un alt devirde mi üstte mi ortada mı verdiği. Mesela çoğu yazılımcı, ki bu mesela benim de başıma gelmişti eskiden. Yazılımcıya gittik. Yazılımı yaptı. Ne yaptı? Bütün K04-64'ün boost'unu hep alt devirde açmış. 5000 devire geldi mi araba ölüyordu. Rolanti'de soğukta kötü çalışıyordu. Ondan sonra gaza bastığımda ara sıra misfire yapıyordu. Yani bunun gibi bir sürü problemler yaşadım veya yaşayan arkadaşlarım oldu çevremde. O yüzden yazılımcı çok önemli. Siz de çıksın, 5-10 defa test yapın. O testler üzerinde logların, o logların üzerinden tekrar bir ayar yapsın. Bu çok önemli.
Diğer bir şey de egzantrik itici. Performans arttırdığınız için egzantrik iticinin yükü daha fazla oluyor. O yüzden bunu da yenilemenizi tavsiye ederim. Fiyatı da yani şu an 1500 lira falan olması gerekiyor. Orijinal olarak almanızı da tavsiye ederim. Diğer bir şey de motor kurum temizliği. Biliyorsunuz daha önceki videolarda bahsetmiştim. 1.8 TFSI ile 2.0 TFSI ve diğer turbolu VOG araçlarında kurum yapıyor. 50.000 kilometrede bir kurum temizliği yaptırın. K04-64'ten önce de mutlaka kurum temizliğini yaptırın. Çünkü tam performansı o zaman alabilirsiniz. Diğer bir konuda 2005 ve 2016 modeller için, daha doğrusu 2015'e kadar K04'de alabileceğiniz güçler bunlar arkadaşlar. K04-64'te maksimum 360 beygir alabiliyorsunuz. Bu 360 beygir de dediğim gibi yakıtınız 98 ise, ki 98 oktan Türkiye'de yok. Genelde dediğim gibi 90 oktan, 92 oktan çıkıyor şu anki benzin kalitesi. Bu gücü almanız için 1.8 bar falan basmanız lazım. Bir de tabii ki etanol olması gerekiyor. Metanolle beraber. Bir de bunun hibrit versiyonları var. Yani hibrit de yapılıyor. Hibritte de yani 20-25 beygir bir güç alıyorsunuz fazladan. Yani ama şöyle bir şey var. Yani ben 0 bir turbo almışsınız K04-64. Yani gidip de buna Çin malı hibrite çevirtirseniz pallerini ben hiç tavsiye etmiyorum. Yani şu taş gibi sıfır turbo almışsınız. Gidip de hibrit yaptırdıktan sonra 3 ay 6 ay sonra palleri sallanacak, kırılacak yani. Hiç tavsiye etmiyorum. Ama yapan da var. Bir şey diyemem. Ama genelde hibrit turboların bütün parçaları Çin'den geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Türkiye'de sağlıklı değil. K0464'ün V1 hibrit versiyonu var. Bu Türkiye için konuşmuyorum. Bartek firmasının kiti var. Bartek firması da bu sektörde, yani bu grup için, Seat, Audi, VAG grupları için Skoda, Avrupa'nın en iyi modifiye firması. Bunların V1 hibrit turbosu var. Turbonuzu gönderiyorsunuz. Onları özel işlemden geçiriyor ve size geri gönderiyorlar. Fiyatı biraz yüksek ama alabildiğiniz güç maksimum 400 beygir. Bir de bunların V2 hibritleri var. Bunda da 440 beygire kadar güç alabiliyorsunuz. Ama bu dediğim gibi bütün bu maksimum güçler mutlaka Ve ama mutlaka 98 oktan ve metanol kitle alınabilen güçler veya etanolle karışık yakıt artı metanol kitle alınabilen güçler. Yani siz de Türkiye'de yaşıyoruz. Normal bir benzin aldınız. Zaten 90-92 oktan zar zor çıkıyor. Metanol kitinizde yoksa bu güçleri imkansız göremezsiniz. Bir de bunların daha üst seviye turbolar var arkadaşlar. Bunlar da GT 2871R, GT 3071R, yeni seri G25'ler var ki müthiş bir turbo. G25 550 ve G25 660. Bunlar tabi Stage 4, Stage 5, Stage 6 üst turbolar. Bunları da ilerleyen dönemde yaptırabilirsiniz ama bunlar tabii ki stok motor için değil, full rektifiye yapılmış ve güçlendirilmiş motorlar için uygun olan turbolar. Yani stok veya sadece forged piston, piston kolu taktım ben bu turboyu takayım derseniz başınıza çok iş alırsınız. Yani bütün motorun parçaları güçlendirilmiş parçalarla değişmesi gerekiyor ki bu turbolara kullanmanız için. Ama bir bara kadar K04-64 stok motorla kullanabilirsiniz. Ama bir barda da yani ne kadar güç alırsınız? Yani 280 belki, 270 belki veya 260 alırsınız. Yani ya da öyle bir güç alırsınız. Yani ben stok motorla bir bar bastım, işte 350 beygir aldım. Yok. Yani 360-350 beygir almanız için 1.8 bara kadar çıkmanız gerekiyor. Sağlıklı olarak da yani benim görüşüm günlük kullanıyorsanız maksimum 1.6 bara kadar çıkmanız. Yani 1.8 biraz tehlikeli bir limit oluyor K04-64 için. Ha, kullanan var mı? Var. Mesela bir sene 1.8 bar basan arkadaşımın aracı var. S3. Yani 1.8'de 1.5 sene bastı. Hiçbir şey olmadı ama 1.8 bar basıp da 3 ay sonra turboyu patlatan da oldu. Yani turbonun uzun ömürlü olmasını istiyorsanız, yani ben arabayı 4 sene rahat rahat sorunsuz kullanayım derseniz o zaman 1.6 bar çok ideal bir basınç. 1.6 barda da yani 330-320 görürsünüz. O civarda bir şey olur. O da bence çok yeterli olur. Zaten şöyle K04-64'e geçtikten sonra zaten arabanızın devirlenmesi vesaire çok ciddi anlamda artıyor arkadaşlar. Yani şu güç çok fazla değil belki 211 beygirden veya 180 beygirden 360'a 330'a 340'a çıkmanız iki katı ama inanılmaz fark ediyor turbo. Ciddi anlamda fark ediyor. Yani düşük Bar bile bassanız yine de çok farkı görebiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Özellikle ara hızlanmanız inanılmaz artıyor. Bir de yazılım yapılırken de şunu da dikkatinizi çekeyim. Mutlaka yazılımcınız üst devirleri nerede, yani alt devirleri biraz kısıp üst devirleri açmasını söyleyin. Çünkü K04-64'ün en ideali bu. Yani alt devirden başlayıp da 5000'e kadar zaten turbo doluyor. 5000'den sonra araba gitmiyor. O yüzden belli bir devirden sonra açmasını söyleyin. Yani biraz barı yukarı çeksin. Basıncın başlamasını. Alt devirler çünkü çok önemli değil. Üst devirler daha önemli arkadaşlar. Bir de 2015-2016 sonrası IS turbolar var. İşte IS 38 var. Bunun LM450, LM400, LM450, LM500 serileri. Onlar da farklı turbolar. Bir de şunu belirtmek istiyorum. IS turbolar kesinlikle bizim bu EA888 motoru kesinlikle uymuyor arkadaşlar. Yani IS38 buldum, IS28 buldum vesaire takayım maalesef olmuyor. Bu sadece yeni nesil 2015 sonrası 2.0'lar için geçerli olan bir turbo. O yüzden bizim araçlarda maalesef olmuyor. Dediğim gibi ülkemizdeki benzin kalitesi 95 değil 90-92 arasında. O yüzden bu beygirleri %10, %15 daha düşük olarak hesaplayabilirsiniz. Dediğim gibi bunun dışında da yine sorularınız olursa yanıtlamayı isterim. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.